Merhaba arkadaşlar, dünyanın en eski tapınaklarından ve yerleşim yerlerinden bazılarının burada Türkiye'de olduğunu biliyor muydunuz? Milattan önce dokuz bin altı yüz yıllarında inşa edilmiş, dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi Göbekli Tepe'ye hoş geldiniz. Bu devasa taş sütunlar, tekerleğin icadından önce tarih öncesi insanlar tarafından yapılmış. Şimdi milattan önce yedi bin beş yüz yıllarından kalma ilk şehir merkezlerinden biri olan Çatalhöyük'e gidelim. Bu şehir, insanların sokakları olmayan, birbirine yakın evlerde yaşadığı hareketli bir merkezdi. Sırada, insanların çiftçilik ve hayvan evcilleştirmeyi denemeye başladığı, milattan önce sekiz bin iki yüz yıllarından kalma Aşıklı Höyük var. Son olarak, milattan önce sekiz bin beş yüz yıllarından kalma küçük bir Neolitik köy olan Boncuklu Höyük'e ulaşıyoruz. Burası bize yerleşik hayatın köklerini gösteriyor. Bu antik alanlar, atalarımızın yaşamları ve medeniyetin doğuşu hakkında bize inanılmaz bilgiler veriyor. Bir dahaki sefere tarih düşündüğünüzde unutmayın, her şey burada başladı.